Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah sağlık sıhhat versin diyorum. Güzel bir pazar günü, güzel bir pazar videosuyla beraber başlıyorum arkadaşlar. Size bugün sıfır araçlarla alakalı ve ikinci el araçlarla alakalı yıl sonu nerede olmasını düşünüyorsunuz? Rakamsal olarak fiyatlar yükselecek mi, düşecek mi? Özellikle sıfırda bizi bekleyen güzel kampanyalar var mı, yok mu? Bununla alakalı güzel haberler, güzel bilgiler vereceğim. Sizden ricam arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olur, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında bir kazan kazan durumu vardı. Kapanın elinde kalıyordu. iki bin yirmi dört yılında işler değişti arkadaşlar. Aslında iki bin yirmi üç yılının Eylül ayından sonra işler değişmeye başladı. Belli bir kesim buna hiç razı değildi. Bunun olmasını istemiyordu. Bir anda işler duraksamaya ve geri çekilmeye başlayınca bu konuyla alakalı rahatsızlıklar oldu. Geçtiğimiz günlerde galericilerin yapmış olduğu açıklamaları da biliyorsunuz. Sıfırda bu anlamda çok ses yok çünkü güzel kampanyalar yapıyorlar ve geçtiğimiz yılın rakamlarını yakalamaya çalışıyorlar. Peki yakalayabilecekler mi? Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar Eylül ayı itibariyle sıfır araçlarda bizi çok ciddi kampanyalar bekliyor. Bunu neye göre söylüyorum? Geçtiğimiz yılın Temmuz ayıyla bu yıl Temmuz ayı rakamları yüzde yedi daha düşük geldi. Yani reel olarak küçülme var. yüzde yedi daha az araç satıldı. Ağustos ayı rakamları da biliyorsunuz Eylül'ün başında gelecek. Eylül rakamları da Ağustos'a göre düşük gelirse bununla alakalı Eylül ayı itibariyle ciddi bir çalışma başlayacaktır. Firmalar bunu yapmak zorunda kalacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu indirimler nasıl olacak? Nasıl gerçekleşecek? Dediğimiz gibi Ağustos ayı itibariyle rakamlar düşük gelmeye devam ederse takibinde Eylül ayında düşük veya ona yakın rakamlar gelmesi durumunda Ekim, Kasım, Aralık aylarında ciddi indirimler bizi bekler arkadaşlar. Bunu Ö T V matrah düzenlemesinden ayrı tutuyorum. Şirketler kendi işlerinde şu anda on iki ay iki yüz bin T L sıfır faizli krediler yapıyor arkadaşlar. Birincisi bu kredilerin limitleri büyümesi, iki yüz bin liralar, üç yüz bin liralar, üç yüz elli bin liralar, belki dört yüz bin liraları görmesi. İkincisi ise kendi işlerinde yapmış oldukları kasko ve benzeri işlemleri ücretsiz yapmaları arkadaşlar. Bundan da bir karınız olabilir. Takribi olarak bu kaskoları firmalar kendi içerisinde yirmi bin T L rakamlarla yapıyor. Bunu size hediye babında ücretsiz yapalım diyebilirler arkadaşlar. Hani bir yıl önce araba almak için boya koruma, seramik yaptırmanız gerekiyordu ya. Şimdi araba almanız için ücretsiz kasko, boya koruma, seramik kaplama gibi şeyleri size verebilirler. Ve bunların Eylül ayından sonrası gelmesi kuvvet ve ihtimaldir arkadaşlar. Bakın size bayi ismi vermeyeceğim ama güzel bir kampanya söyleyeceğim.
Bir Renault bayisinde şu anda arkadaşlar bir milyon yirmi bin T L'ye satılan Renault Taliant otomatik G R S uyumlu iki bin yirmi dört model liste fiyatındaki araç şu anda dokuz yüz elli bin T L, iki yüz bin lira on iki ay taksit sıfır faiz taksit imkanı ile beraber verilmekte. Bu daha başlangıç arkadaşlar. Bu daha fragman. Henüz sıfır araçlar istenilen yere istenilen şekilde gelmedi. Bir şekilde aşağı yukarı rakamları bu aylara kadar getirdiler. Ama yılın son dört ayında bayi kotalarını tutturmak için ciddi indirim yapmak zorundalar arkadaşlar. Eğer Ö T V matrah düzenlemesi gelmezse kendi işlerinde on iki ay olan kampanyalar on sekize çıkabilir. iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira olan sıfır faizli kredilerse arkadaşlar üç yüz bin liralara, dört yüz bin liralara çıkabilir. Vade süresi on sekiz aylara çıkıp üç yüz bin liraya, dört yüz bin liraya rakamlar çıkarsa sıfır faizi çok ciddi bir fırsattır. Değerlendirilmesini mutlaka ve mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Gelelim ikinci ele arkadaşlar. İkinci el benim daha iyi bildiğim bir konudur. Bununla alakalı da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlarımız araçlarını satmaya çalışıyorlar. Tabi istedikleri bekledikleri fiyat yok. Sezon kötü geçti. Şu anda otomatik araçlar, sedan araçlar bin beş yüz bin lira civarında kiralarda çalışmakta. Takribi olarak Eylül ayının ilk haftasından sonra rakamsal olarak çok daha aşağı gelecektir ve firmalar araçlarını satabilmek için çareler arayacaktır. Arkadaşlar sıfırda Eylül ayından sonra gelecek olan düşüşlerle beraber ikinci elde daha ciddi düşüşler bizi bekliyor. Reelden de fazlası, yani reel olarak fiyat düşüşü, yani enflasyon ortamında aylık enflasyon yüzde üç artarken araç fiyatının artmamasından bahsediyoruz. Ama net bir şekilde görünür indirimler gelecek. Nedir? Sıfır araçların Eylül ayından sonra elli bin ila yüz bin lira arasında fiyatlarının geri gelmesi söz konusudur arkadaşlar. Bu fiyatlar geri gelmesi durumunda kiralamacıların ve filocu arkadaşların elindeki araçların uzun süreli satma şansları düşük olacak. E peki ne doğacak? Fiyatları ciddi bir şekilde aşağı çekmeleri. Fiyatları aşağı çekerseler bu araçları satabilirler, çekemezseler satamazlar. Takas yoluna şu anda deneyen arkadaşlarımız var. Benim etrafımda da var. İki araba verip bir araba almaya uğraşıyorlar. Bu iş takribi olarak elini erken tutan araç sayısını azaltmış olacak. Bunun şöyle bir katkısı vardır. Kasko, vergi, sigorta ve benzeri masraflar düşmüş olacak. Eğer bunlardan birkaç tane de satabilirse azaltmış olacak. Ama diğer taraftan bakıldığında bu araçlar ben Eylül ayında bekleyeyim, Eylül ayının ortalarında satışa çıkarayım derse ciddi indirimler gelmek zorunda. Ben hala ikinci elde görüyorum. Sıfırına yakın fiyatlarla iki yaşında araba satmaya uğraşanlar var. Bunların olması gereken iki yüz iki yüz elli bin lirada altı. Ama bakıyorum elli bin lira, yüz bin lira fark var. Bu anlamda hala bir oturmuşluk yok. Bu konuda da vatandaşımız uyanık olsun. Bu fiyatlara rağbet etmesin. Hatta sarı sitelerde favorilere falan da almayın arkadaşlar. Bunları satıcılar dikkate alıyor ve buna göre hareket ediyorlar. Sizden ricamdır, bir arabayı beğendiyseniz, aklınızda yer ettiyse firmayı takibe alın, aracı takibe almayın arkadaşlar. Firmayı takibe almanız durumunda araç favori sayısından aracı takip edemeyecek arkadaşlar. Siz buradan takip sayılarını, favori sayılarını arttırdığınızda firmalar araca talebin yüksek olduğunu ve fiyatta direnmeye başlıyorlar. Bu bunların en büyük envanterlerinden bir tanesidir. Bu şansı artık onlara vermeyin. Bu konuda uyanık olun arkadaşlar. Gelelim ikinci ele. Yıl sonunda benim ikinci elde araç fiyatlarının beklemiş olduğum yer reelin de altındadır arkadaşlar. Takribi olarak şu anda güncel fiyatlardan yirmi bin lira, otuz bin lira, elli bin lira kadar fiyatların aşağı gelmesini bekliyorum. Ki bugün zaten bir aracı arayıp yedi yüz elli bin liralık bir aracı arayıp ya kardeşim bu aracın fiyatı ne olur dediğinde minimum elli bin T L'lik bir pazarlık payı bırakın arkadaşlar. Satıcı aracına yedi yüz elli bin lira yazmışsa siz arabayı altı yüz doksan bin liradan açın arkadaşlar. Gerek yok. O size bu aracı satmak zorundaysa yedi yüz bin liraya, yedi yüz on bin liraya verecek. Ama eğer bu araç ne olur, ne kadara düşürürsün, kaça verirsin gibi bir giriş yaparsanız yedi yüz elli bin liralık araca yedi yüz kırk bin lira der, yedi yüz kırk beş bin lira der, bilemedin yedi yüz otuz beş bin lira der, orada direnmeye çalışır. Eğer siz girişten selamun aleyküm, aleyküm selam, kardeşim bu aracın fiyatı yedi yüz elli bin lira yazmışsın, şu şu şu, bu araç benim hoşuma gitti, altı yüz doksan bin liraya bu aracı düşünür müsün dersen adamın gardını kırmış olursunuz. Bu konuda da dikkatli, uyanıklı olun. Ben her zaman satıcı tarafında değilim. Asla da olmadım. Asla da olmayacağım. Ben her zaman binici tarafındayım arkadaşlar. Biniciler olmasa zaten bu işin ticareti olmaz. Sizden ricam sarı sayfalarda girdiğiniz, takip ettiğiniz arabaları öncelikli olarak aracı değil bayi favori alın. Bayi takip edin. Aracı takip etmeyin arkadaşlar. Arkasından pazarlık yaparken suyu baştan kesin arkadaşlar. Dediğim gibi araç yedi yüz elli bin liraysa adam yedi yüz elli bin lira yazmışsa siz aracı altı yüz doksan bin olur mu diye açın arkadaşlar. Ya çok oldu falan diyecektir. Bu paraya böyle arabam var. Kardeşim biraz önce biriyle konuştum. Ya o da yedi yüz otuz bin lira yazmıştı. altı yüz bin lira, altı yüz seksen bin liralara bu aracı veriyor diyeyim.
Bu şekilde satıcının belini kırın. Kırmazsanız üç bin lira, beş bin lira, on bin lira gibi rakamlarla satıcı size gelir. Ciddi karlar elde eder. Bunun önüne geçmek de sizin elinizde arkadaşlar. Beğendiğiniz için, dinlediğiniz için, abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar.